Umut vadeden yine bir teknolojiden bahsetmek istiyorum. Yenilenebilir kaynaklar, enerji kaynakları önemli. E, bu, bu yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak, e, ülkelerin işte güneşe, hidrojene, e, rüzgara dönmeleri gerekiyor artık bu işte kötüleşen iklim kriziyle de beraber. Ama güneş panellerine baktığımız zaman hala çok büyük alan kaplıyorlar. Çok e, hassaslar. Üzerlerinde işte mesela herhangi bir toz vesaire geldiğinde etkisi azalıyor. İşte onların temizlenmesi zor oluyor. E, daha e, maliyetleri yüksek falan. Ama en önemli kısmı çok hala büyük ve hantallar. Şimdi Çin güneş enerjisi konusunda bir hakimiyeti var. Özellikle üretim konusunda. Ama bununla beraber bir rakiple karşı karşıya, hem de çok yakınından gelen bir rakip. O da Japonya'dan geliyor. Japonya ultra ince bir film. Hadi hani Kodak filmler olur ya, onlar gibi incecik bir film geliştirmişler ve o da güneş paneli olan filmler. E, Japonya aslında bakıyoruz ki te- teknolojik üstünlüğünü geri kazanmak için böyle bir e, yarışa giriyor. Zaten teknoloji anlamında her zaman e, çok iyiydi Japonya. Belki şimdi daha fazla Çin'i duymaya başladık ama e, burada mühendisler Japonya'da kamera filmine benzeyen e, ve onu hissettiren bir tür güneş pili bulmuşlar. E, Çin'e baktığımızda güneş enerjisi pazarındaysa neredeyse tekel. Hani e, ve bu da tabii diğer ülkeleri, özellikle Amerika ve benzeri ülkeleri, Batı'nın daha fazla ve farklı çözüm arayışlarını tabii ki hızlandırıyor bu anlamda. E, baktığımız zaman bu işte güneş panelleri meselesi de yarı iletkenler gibi aslında yüksek teknolojiye sahip bir ürün. E, ve Çinli firmalar genelde silikon güneş panellerinin e, küresel tedarik zincirinde yüzde sekseninden fazlasını kontrol ediyorlar. Çin'in panellerin ana malzemesi olan polisilikon payı çok çok ayrıca yüksek. E, dolayısıyla hani her güneş, neredeyse her güneş paneli e, genelde Çin'den geliyor ya da ham maddesi oradan geliyor diye düşünebiliriz. Uluslararası Enerji Ajansı şöyle demiş: dünya iki bin yirmi beş yılına kadar güneş paneli üretimine yönelik temel yapı taşlarının tedariği konusu, konusunda neredeyse tamamen Çin'e güvenecek diyor. Yani dünya e, güneş panelleri konusunda hani hep Çin tarafına dönmek zorunda kalacak diyor. E, bir yandan Amerika'da Biden yönetimi güneş panelleri konusunda bir yerli tedarik zinciri kurmaya da çalışıyor. E, ama Japonya'ya baktığımızda şimdi heyecan verici bir yer, heyecan verici bir alandayız. Baksanıza incecik bir film. E, Japon bilim insanı Miyazaki tarafından icat edilmiş bu ve güneş ışınlarını elektriğe dönüştüren bir cihazda kullanılabilen perovskit adı verilen kristal yapıyı oluşturan mineraller kullanıyorlar. Perovskit de, perovskitin üret-, perovskitin üretiminde de önemli unsur iyot. Japonya bu anlamda tek hani birinci kaynak bir merkez olmasa da Şili'den sonra dünyanın en büyük ikinci iyot üreticisi konumunda ve küresel üretimin yaklaşık üçte birini oluşturuyor. Bu perovskit hücreler, bu ince film gibi olan güneş panelleri aslında on seneden uzun bir süredir araştırılıyordu. Fakat başlangıçta ışığı elektriğe dönüştürme verimliliği açısından silikon kadar iyi değildi ve nemli koşullarda bozulma eğilimi vardı. E, o yüzden de aslında e, uzun süredir araştırılıyor ve bir sonuca varılamamıştı. Şimdi e, özellikle maliyetlerle beraber onları düşürerek silikon hücrelerle rekabetçi bir hale getirmek istiyorlar ve bu nem sorunuyla baş etmeye e, çalışıyorlar. Perovskit bu panellerin güzel yanı hem hafif hem esnek olmaları. Bu nedenle de çok yönlüler. Yani aslında pek çok alanda kullanılabilir ve bu kristal perovskit tabakası yalnızca bir mikron kalınlığında. Bu da mevcut güneş pillerinin ağırlığının onda biri ya da kalınlığının yirmide biri kadar olan bir panel olarak düşünebiliriz aslında. Duvarlara ya da kavisli yüzeylere monte edebiliriz ya da zayıf güneş ışığı altında, hatta iç mekanlarda bile elektrik üretebilir. Yani bunu aslında bir ev aleti olarak da düşünebiliriz diyor bunu geliştiren Yokohama Toin Üniversitesi'nden Profesör Miyasaka. Japonya Başbakanı da çok heyecanlanmış. Fumiya, Fumio Kishida teknolojiyi iki yıl içinde ticari olarak uygulanabilir hale getirme sözünü vermiş. E, çünkü Japonya iki bin on bir Fukushima nükleer felaketinin ardından nükleer santrallerinin çoğunu kapattı ve ondan beridir de enerjisinin yüzde doksanına yakınını ithal ediyor. Dolayısıyla da hani kendi için ve ayrıca da ihraç etmek için Ee, özellikle bu tip farklı teknolojileri üretmesi özellikle iç pazar için çok çok önemli. Şimdi baktığımız zaman hani bu silikon şu anda en bilinen ana akım silikon güneş panelleri ve baktığımız zaman da Japon şirketleri başlangıçta bu silikon güneş panelleri tarihine bakıldığında küresel üretim payında liderlerdi. Fakat hakimiyetlerini e, üretim tesislerine büyük yatırımlar yapan Çin'e kaptırdılar. Onlar bir de fiyatları da düşürdüler. Şimdi Japonya Doğal Kaynaklar ve Enerji Ajansı Genel Müdürü Inoue var. O da şöyle söylüyor: teknolojide kazandık ama iş dünyasında kaybettik diyor. Ve Japon firmalarının sıvı kristal ekranlar ve yarı iletkenlerde de benzer bir kadere maruz kaldığını söylüyor. Yani özellikle bu teknoloji e, işinde, üretimi, pazarlaması e, işinde aslında e, ve bunu bir işe, business'a dönüştürme işinde geride kaldıklarını söylüyorlar. Doğru, çünkü Japonya'yı aslında teknoloji anlamında çok önde bilirdik ama şimdi artık daha fazla Çin'i önde görüyoruz.
Şimdi Tokyo, özellikle Japonya, e, özellikle bu perovskit iyot konusunda dünyada da ikinci sırada yer aldığı için bu kaynağını bir şekilde kullanması gerekiyor. E, ve faydalı bir amaç için e, ve kendi kendine yatırım yapabilecek bir alana kullanması gerekiyor. Bu anlamda e, şirketlerin perovskit hücrelerini seri üretmeye yardımcı olmak için dört yüz milyon dolardan fazla bütçe ayırmışlar. Amerikan Enerji Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki mali yılında da bu arada perovskit dahil güneş teknolojilerini desteklemek, desteklemek için yirmi dokuz milyon dolarlık bir programı vardı. E, dolayısıyla bu yatırımlar önemli ve bir yandan da, e, yenilenebilir enerji kaynaklarına daha fazla geçmek gereken bir dönemde kendi kaynaklarını, e, çok fazla minerale, e, başvurmadan, mineral madenciliği, madencilikle daha fazla başvurmadan daha, e, etkili, etkin ve ucuz, e, sonuçlar, e, üretmek önemli bu anlamda. Japonya'nın bu anlamda, e, çalışıyor olması ve kendine yarattığı bu alan aslında tekrardan, e, ayağa kalkmaya çalıştığını gösteriyor. E, bu anlamda da Japonya'dan da ben, e, büyük hamleler bekliyorum.